Cemile Cengiz Aytmatov. İşte o yine mütevazı çerçeveli tablonun karşısındayım. Yarın sabah erkenden avıla gitmem gerek. Tabloya sanki bana iyi yolculuklar dileyecekmiş gibi dikkatle ve uzun uzun bakıyorum. Ben bu tabloyu daha hiçbir sergiye yollamadım. Üstelik onu avıldan gelen akrabalarıma da göstermiyor, onlardan saklamaya çalışıyorum. Tabloda utanılacak bir şey olduğu için değil, bir sanat eseri olmaktan uzak olduğu için. Sade bir tablo. Orada görünen topraklar gibi sade. Tablonun derinliğinde sonbaharın solgun görüntüsü var. Rüzgar uzaktaki sıra dağların üzerinden hızlı hızlı kayan küçük alabulutları kovuyor. Ön planda koyu kızıl renkte bir pelin bozkırı ve bir de son yağmurlardan sonra kurumaya vakit bulamamış kapkara bir yol. Aşağıda kuru olan yan taraflarda kırık ama sık bodur ağaçlar görünüyor. Yağmurdan yumuşayan tekerlek izleri boyunca iki yolcunun ayak izleri uzayıp gidiyor. İzler uzaklaştıkça silikleşiyorlar. O iki yolcu ise bir adım daha atsalar çerçeveden dışarı çıkacaklar sanki. Bu yolculardan biri... Ama durun, olayı biraz başından anlatayım. Çocukluk günlerimdeydi. Savaş başlayalı 3 yıl olmuştu. Babalarımız, ağabeylerimiz uzak cephelerde, Kursk ve Orel önlerinde savaşıyorlardı. Daha 15'ine basmamış olan bizler ise kolhozda çalışıyorduk. Büyük erkeklerin harcı olan günlük ağır işler bizim zayıf omuzlarımıza yüklenmişti. İş özellikle hasat mevsiminde çok zor olurdu. Haftalarca eve uğramaz, gecemiz gündüzümüz tarlada, harmanda veya istasyona tahıl taşıdığımız yollarda geçerdi. Ekim biçmekten orakların ateş gibi kızdığı o kavurucu günlerden birinde istasyona yükümü boşaltmış boş arabalarla dönerken yolumu değiştirip eve uğramaya karar verdim. Yolun sonundaki küçük tepenin üzerinde çay geçidinin hemen yanında sağlam çitlerle çevrili iki avlu vardır. Avluların etrafında kavak ağaçları yükselir. Bunlar bizim evlerimizdir. Bizim iki aile çok eski zamandan beri komşu olarak yaşar. Ben büyük evde oturan ailedenim. İki abim var, ikisi de bekar. İkisi de cephede ve uzun zamandır onlardan bir haber alamadık. Babam yaşlı bir dülgerdir. Her sabah tan ağarırken kalkar, kıbleye dönüp namazını kılar, dülger atölyesinin bulunduğu ortak avluya çıkar ve ancak akşam geç vakit eve dönerdi. Evde yalnız annem ve kız kardeşim kalırdı. Komşu evde ya da avul halkının dediği gibi küçük evde yakın akrabalarımız oturur. Bu iki ailenin dedeleri mi yoksa dedelerinin babaları mı kardeştiler bilemeyeceğim ama tek aileymiş gibi bir arada yaşadığımızdan onlara yakın akraba diyorum. Ta göçebelik zamanında atalarımızın beraber konup göçtükleri, sürülerini birlikte otlattıkları zamanlarda da bu böyleymiş.
Bu beraberlik geleneğini de bugün birlikte sürdürüyoruz. Avılda kolektifleştirme olduğu zaman ailelerimiz evlerini yine yan yana yapmışlar. Yalnız biz değil, Avıl'ın iki dere arasında uzanan Arlaskaya sokağında oturanların hepsi böyle yapmış. Hepimiz aynı soydan, aynı kabiledenmişiz. Kolektifleştirmeden az sonra küçük evin aile reisi ölmüş ve karısı iki küçük çocuğuyla kalmış. Kabilede hala yaşatılan eski geleneğe göre dul bir kadının çocuklarını alıp başka bir yere gitmesine izin verilmez. Onun için bizimkiler bu kadını babamla evlendirmişler. Babam ölenin en yakın akrabası olduğundan atalarının ruhuna saygısı ve ödevi onu bu kadınla evlenmeye mecbur etmiş. Böylece bizim evde ikinci bir aile olmuş. Küçük ev bahçesiyle, hayvanlarıyla ayrı ve bağımsız sayılıyordu ama gerçekte bir arada yaşıyorduk. Küçük evde iki evladını verdi orduya. Bunlardan büyüğü olan Sadık askere gitmeden az önce evlenmişti. Onlardan çok seyrek mektup alıyorduk. Küçük evde benim Kiçi Apa, küçük anne dediğim ana ile onun gelini yani Sadık'ın karısı oturuyordu. Küçük anne ve gelini sabahtan akşama kadar kolhozda çalışırlardı. Küçük anne mert, hatır sayan, kimseye kötülük düşünmeyen bir kadındı. Ark kazarken olsun, küçük su yolu açarken olsun hiçbir işte gençlerden aşağı kalmazdı. Sözün kısası ketmene sıkıca yapışır ve onu çok iyi kullanırdı. Talih de yüzüne gülmüş, ona çalışkan bir gelin vermişti. Cemile çalışkanlıkta annenin bir benzeriydi. Yorulmak nedir bilmez, her işten anlayan ama hareketleri biraz farklı bir kadın. Ben Cemile'yi çok severdim, o da beni severdi. Çok iyi dost olmuştuk ama birbirimizin adlarıyla çağıracak kadar değil. Ayrı ailelerden olsaydık ona herhalde Cemile derdim. Ama abimin karısı olduğu için Cene, yenge diyordum. O da Kiçine Bala, küçük çocuk diye çağırırdı. Oysa ben artık küçük bir çocuk değildim ve aramızdaki yaş farkı da büyük değildi. Ama avılda adet böyledir. Gelinler kocalarının küçük kardeşlerini Kiçine Bala ya da kaynım diye çağırırlar. İki evin dişini benim annem yapar, küçük kız kardeşim de ona yardım ederdi. Kız kardeşim örülmüş kısa saçlarını iple bağlardı. Tuhaf bir kızdı. O zorlu günlerde nasıl canla başla çalıştığını hiç unutmam. İki evin kuzularını ve danalarını bahçelerin ötesine götürüp otlatıyor, kışın yakacağımız tezeyi yapmak için sığır gübresi ve kuru odun topluyordu. Bu küçük burunlu sevgili kardeşim yalnızlık çeken annemi neşelendirir, hiç haber alınmayan oğullarını düşünüp üzüldüğü zamanlarda onu avuturdu.
Büyük ailemiz huzur içinde, uyum içinde yaşamasını benim anneme borçluydu. Her iki evi o, tam yetkiyle ve kusursuz yönetirdi. Aile ocağının bekçisiydi o. Dedelerim, ninelerim henüz göçebe hayatı yaşarlarken çok genç yaşta onlara gelin gelmiş. Sonra ailelerimizi liyakatle, dürüstlükle yönetmiş ve atalarımızın anısına saygıyı tam göstermiş. Köyde onu en akıllı, en tecrübeli, en üstün nitelikli ev kadını olarak görür, saygı gösterirlerdi. Evde her şeyi annem idare ederdi. Babama gelince, doğrusunu söylemek gerekirse köy halkı onu ailemizin gerçek reisi olarak görmezdi. Herhangi bir konuda sık sık şöyle dedikleri olurdu. Hey hey, onu ustaka sormasan daha iyi edersin. O baltasını nereye bıraktığını bile bilmez. Onların evinde her şeyi bilen, her şeyin başı büyük anadır. Soracağını ona sorsan iyi edersin. Şunu da söylemek gerekir ki yaşım küçük olsa da ev işlerine çok fena ben de karışırdım. Çünkü ağabeylerim savaştaydılar. Onun için bana bazen takılmak için bazen de ciddi olarak iki ailenin cigiti, yiğidi, koruyucusu ve besleyicisi derlerdi. Ben de bundan gururlanır ve sorumluluk duygusunu hiç yitirmezdim. Öte yandan annem de beni bağımsız davranmaya teşvik ederdi. Ev işleriyle meşgul olmam, becerikli olmam ve hamaratlığımla bütün gün tahta rendelemekten başka bir şey yapmayan babama benzeyişim hoşuna giderdi. Eve geldim. Arabayı evin yanındaki söğüdün gölgesinde durdurdum ve dizginleri bırakarak cümle kapısına doğru yürüdüm. Avluda bizim onbaşı Orozmat'ı gördüm. Atının üzerindeydi. Her zaman olduğu gibi koltuk değneğini eğere asmıştı. Yanında annem de vardı ve bir konuda tartışıyorlardı. Yaklaşınca annemin sesini duydum. İşte bu olmaz. Kadınların çuval sırtlayıp araba yükledikleri nerede görülmüş? Hayır yavrum, olmaz. Benim gelinimi rahat bırak. Her zaman yaptığı işleri yapsın yine. Zaten benim gün yüzü gördüğüm yok. İki evin işini yapmak, iki evin üstesinden gelmek kolay mı? Bereket versin, küçük kızım biraz büyüdü de yardım edebiliyor. Hafta sonu işten belimi doğrultamıyorum. Keçe çiğnemişim gibi her yanım tutuk. Mısırlar sararıp solmak üzere, sulamak gerek. Annem öfkeli konuşuyor, başörtüsünün ucunu elbisesinin yukarısına sokuyor ya da sokar gibi yapıyordu. Kızdığı zaman hep böyle yapardı. Eğerin üzerinde çaresizlik içinde sallanıp duran Orozmat ise "Yahu ne tuhaf insanlarsınız," diyordu. Ah bacağım olsaydı, koltuk değneğiyle yürür olmasaydım hiç buraya gelip size yalvarır mıydım? Eskiden olduğu gibi çuvalları kendim yüklesem, kendim taşısam ne iyi olurdu. Bunun kadın işi olmadığını ben de biliyorum ama erkekleri nereden bulayım? Erkekler olmayınca asker karılarını çağırmaya karar vermişler. Siz gelinizi vermiyorsunuz. İdarede bize söylemediğini bırakmıyor. Askerlere ekmek gerek. Biz ise plan hedeflerine ulaşamıyoruz. Bu iş nasıl yürür? Sonu nereye varır?
Kamçıyı sürüyerek yanlarına vardım. Onbaşı beni görünce birden sevindi. Aklına iyi bir fikir gelmişti herhalde. Pekala, gelinizi vermemek için pençenizi gösteriyorsunuz. Ama bak, kaynı var onun, dedi sevinçle beni göstererek. O kimseyi sokmaz yanına. Sizin de şüpheniz yok değil mi? Bizim Seyit pek yiğittir. Bizim besleyicilerimiz bu gençler işte. Ancak onlar sayesinde işin üstesinden gelebiliriz. Annem onbaşının sözünü bitirmesine fırsat vermedi ve bana çıkıştı. Vay benim maskara çocuğum vay. Bu halin ne öyle? Saçların her yandan perçem perçem sarkıyor. Babamıza da aşk olsun yani. Oğlunun saçını tıraş edecek vakti hiç bulamaz. İyi işte. Evlat bugün ihtiyarın yanına gider tıraş ettirir. Orozmat annemin konuşma tavrını alıvermişti. Seyit, sen bugün evde kal. Atları bir güzel tımar et. Yarın sabah erkenden Cemile'ye bir araba veririz. İkiniz beraber çalışırsınız. Gözünü iyi aç. Cemile'den sen sorumlusun. Öyle başınızı çevirmeyin Baybiç'e. Seyit varken kimse ona dokunamaz. Eğer bir yandan bakan olursa Danyar'ı da onlara katarım. Tanırsınız Danyar'ı. Hiç kötülük düşünmeyen bir delikanlıdır o. Cepheden yeni geldi biliyorsunuz. Böylece tahılı üçü birden taşırlar istasyona. O zaman sizin gelininize dokunmaya kim cüret edebilir? Öyle değil mi Seyit? Sen ne dersin? Cemile'ye bir sürücü yapmak istiyorduk ama annenle anlaşamıyorduk. Onu sen razı edeceksin.